Peygamber Efendimizin süt annesi Halime binti Ebi Züeyb, Havezin kabilesinin Benu Bekir kolundan Saad oğulları boyuna mensuptu. Saad oğulları Mekke yakınlarında Hudeybiye civarındaki Badiye beldesinde yaşıyordu. Havası ve suyu güzel olan bu beldede yaşayan kadınlar bir geçim kaynağı olarak büyük şehirlere gelip süt annelik yapmak üzere yeni doğan çocukları alıp Badiye'ye götürürlerdi. Mekke'nin havası sıcak ve sıkıntılı olduğundan yeni doğan çocukların sağlıklı büyümesi ve gürbüz yetişmeleri için uygun değildi. Çölde ise hava güzel, su tatlı ve temiz, iklimse daha yumuşaktı. O yüzden çocukların süt anneye verilmesi adeti vardı. Bundan dolayı Sa'd bin Bekir kabilesi kadınları senede birkaç kez kafile halinde Mekke'ye gelir ve zengin ailelerin yeni doğan çocuklarını emzirmek üzere yanlarına alıp tekrar yurtlarına dönerlerdi. O sırada Hazreti Halime'nin de yaşadığı Sa'doğulları yurdunda şiddetli bir kuraklık hüküm sürüyordu. Kuraklığın sebep olduğu kıtlık orada yaşayan halkı yoksul ve perişan bırakmıştı. Bu şiddetli kıtlık ve kuraklık yılında Beni Bekir kadınları emzirecek çocuk bulmak için Mekke'ye kafile düzenledi. Bu kafileyle Mekke'ye gelen kadınların hiçbiri yetim oluşundan dolayı sevgili peygamberimizi almaya yanaşmadı. Bu kafileden geri kalan ve onlardan daha geç Mekke'ye giren sadece biri vardı. O da Hazreti Halime'ydi. İffeti, temizliği, hilim ve hayası, yüksek ahlak ve faziletiyle kabilesi arasında tanınmış bir kadın olan Hazreti Halime Mekke'ye geldiğinde yeni doğmuş Kureyş çocuklarını bütün kadınların aldığını, sadece geriye Peygamber Aleyhisselam'ın kaldığını gördü. Hazreti Halime ve kocası Haris bu duruma çok üzüldü. Arkadaşlarının hepsi varlıklı ailelerin çocuklarını almış ve geriye yetim olan Peygamber Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz kalmıştı. Allahu Teala'nın kendisi için lütfettiği izzet ve şereften habersiz olan Hazreti Halime, Mekke sokaklarında uygun bir çocuk bulma ümidiyle çaresizce dolaşıyordu. Sokakta çevresinin hürmet ettiği güzel simalı, yaşlı bir zatla karşılaştı. Bu kainatın efendisinin dedesi Abdülmuttalip'ti. O da torunu Peygamber Aleyhisselam'a uygun bir süt anne bulmak için dolaşıyordu. Birbirlerinin derdinden habersiz Mekke sokaklarında gezerken göz göze gelip bakıştılar.
Abdülmuttalip Hazreti Halime'ye yanımda yetim bir çocuk var. Onu Saadoğullarının kadınlarına teklif ettim, kabul etmediler. Bari sen gel, ona süt annelik yap. Belki onun sebebiyle bolluk ve berekete erersin dedi. Hazreti Halime uygun bir ücret alamayacağını düşündüğünden ilk önce bu teklife sıcak bakmadı. Kocası da belki de Allah onun yüzünden bize bereket ve hayır ihsan eder dedi. Hazreti Halime başka çocuk bulamadığı için eli boş dönmektense Peygamber aleyhisselamı alıp götürmeye karar verdi. Hazreti Halime Peygamber aleyhisselamın başucuna geldi. Nur topu olan Resulullah'ı beşiğinden çıkararak kucağına aldı. O andan itibaren hüzün ve kederi yerini sevince bıraktı. Hazreti Halime'nin sağ göğsü kurumuş, oğlu Abdullah'ı sol memesinden emziriyordu. Peygamber aleyhisselamı kucağına aldığında o ana dek birçok kadından süt emmeyi reddeden Peygamber aleyhisselam dudaklarını Hazreti Halime'nin sağ göğsüne değdirir değdirmez Allah'ın bereketiyle süt gelmeye başladı. Hem Hazreti Halime hem de kocası Haris hayretler içinde kaldı. Hazreti Halime bu bereketli yavruyu bir an olsun kucağından indirmek istemiyordu. Hemen Abdülmuttalip ve annesi Hazreti Amine ile vedalaşarak Mekke'den ayrıldılar. Hazreti Amine gözyaşları içinde Peygamber aleyhisselamı süt annesine verdi. Sabah olunca kocası Haris develerini sağmaya koştu. Elini attığı her memeden bir süt çeşmesi gibi süt gelmeye başladı. Hayretler içinde eşi Halime'ye seslendi. Ey Halime, bil ki sen çok mübarek ve hayırlı bir çocuk aldın. Halime kocasına, vallahi ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Mekke'ye geldiklerindeki develeri çok yavaş ve zor yürüyordu. Hazreti Halime, Peygamber aleyhisselamı kucağına alarak bu devenin üzerine bindi. Kainatın efendisinin üzerine binmesiyle hayvan adeta coşmuş ve uçarcasına gidiyordu. Hazreti Halime ve kocası yurtlarına dönmüştü. Artık nur yüzlü kainatın efendisi Saadoğullarının yurdundaydı. O sırada Saadoğulları beldesinde müthiş bir kıtlık ve kuraklık hakimdi. Bereketi kesilmiş topraklar, susuz kuyu ve çeşmeler, zayıflıktan ayakta duramayacak hale gelen hayvanlar. Fakat Peygamber aleyhisselamın gelmesiyle Hazreti Halime'nin ve ailesi bolluk ve berekete kavuştu.
Beni Saad yurdunda insanlar kıtlık içindeyken Hazreti Halime'nin ailesi Peygamber Aleyhisselam'ın gelmesiyle bolluk ve bereket içindeydi. Beni Saad yurdunun halkı gözleriyle gördükleri karşısında adeta şaşırmışlardı. Hazreti Halime'nin koyunlarının memelerinden yürürken süt damlıyordu. Çevre sakinleri bu duruma çok şaşırmış, Hazreti Halime'den sual etmişlerdi. Hazreti Halime de onlara cevap olarak, "Vallahi bu iş ne ot ne de otlak işidir. Bu iş Rabbimin sırlarından bir sırdır. Her şey Mekke'den dönüşümüzle birlikte başladı" dedi. Beni Saad yurdunda aylardır hüküm süren kuraklık ve kıtlık hala son bulmamıştı. Belde halkı kendi inanç ve geleneklerine göre yağmur duasına çıktı. Günlerden bir cuma günü kadın erkek bütün kabile yanlarına aç develerini, sütsüz koyunlarını alarak bir tepenin üzerine yağmur duasına çıktı. Putlarına kurban kestikten sonra duaya başladılar. Saatlerce dua ettikleri halde bir damla yağmur yağmadı. Kalabalığın içinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın süt annesi Halime ve kocası Haris de vardı. Halime gözlerden sakındığı kainatın efendisini kalabalıkta yanına almamış, onu süt kardeşi Üneysi'nin yanında evde bırakmıştı. Hazreti Halime'nin komşusu olan bir yaşlı kadın, duayı yapan rahibe, Halime'nin evinde Mekkeli bir çocuk var. O geldiği günden beri Halime'nin evi bereketle dolup taştı. Çok hayırlı, çok uğurlu bir çocuk olduğundan bir de onu buraya getirsek, belki ayağı uğurlu gelir. Onun yüzü suyu hürmetine alemlerin Rabbi duamızı kabul eder ve bizi yağmura kavuşturur dedi. Rahip önce tereddüt etti. Kadın ısrar edince Efendimizin getirilmesine razı oldu. Yaşlı kadın Halime'nin yanına geldi ve rahibe yaptığı teklifi kendisine söyledi. Fikir Hazreti Halime'nin de aklına yattı. Çünkü nur yavrusunun bereketli ve hayırlı bir çocuk olduğuna en çok kendisi şahit olmuştu. Evden çıkıp biraz yürüdükten sonra Hazreti Halime'nin gözüne gökyüzünde bir bulut ilişti. Bu bulut kendileriyle beraber gidiyordu. Adeta onları güneşin kavurucu sıcağından korumak için bir şemsiye vazifesi görüyordu.
Hazreti Halime ister istemez bu duruma hayretle şaşırdı. Bir taraftan da sevindi. Rahip nur topu gibi olan Peygamber aleyhisselamı süt annesinin kucağından aldı ve kalabalığa seslendi. Ey insanlar! Bu bulunduğu eve bereket getiren Mekkeli çocuktur. Bu hayırlı yavruya olan sevgisi ve lütfuyla yağmur vermesi için alemlerin Rabbine hep beraber dua edelim dedi. Eller tekrar açıldı ve dudaklar yeni bir heyecanla duaya başladı. Peygamber aleyhisselam bir nur yumağı halinde rahibin kucağında duruyordu. Rahip bütün dikkatiyle nur saçan gözlere bakıyor ve adeta hal diliyle bu güzel çocuğun yüzü suyu hürmetine bize yağmur ihsan et diye Cenab-ı Hakk'a yalvarıyordu. Peygamber aleyhisselamın üzerindeki küçücük bulutun birden büyümeye ve ufuklara doğru yayılmaya başladığı görüldü. Kısa zamanda o küçük bulut yerini bütün gökyüzünü kaplayan kocaman bir buluta terk etti. Dua seslerine birden sevinç çığlıkları karışmaya başladı. Çünkü alemlerin Rabbi Peygamber aleyhisselamın hürmetine onlara yağmur ihsan etti. Yağmura kavuşan halk bu çok uğurlu ve hayırlı bir çocuk dediler. Peygamber aleyhisselam 2 yaşına basınca sütten kesildi. Geleceğin peygamberi Fahri Kainat Efendimiz 4 yaşlarına kadar Hazreti Halime annemizin yanında büyüdü. Süt çocuklarının geri verme mevsimi gelip çattı. Bununla birlikte Efendimiz üzerinde kol kanat gelen Hazreti Halime'nin de gönlünü bir hüzün kapladı. Çünkü ondan ayrılacaktı. Çünkü Nur Muhammed'in cenneti hatırlatan gül kokusundan uzak kalacaktı. Fakat Mekke'ye getirip annesine teslim etmekten başka çaresi de yoktu. Hazreti Halime Peygamber aleyhisselamı Mekke'ye getirdiğinde veba salgını vardı. Bu sebepten annesi Hazreti Amine'ye ne olur oğlumu biraz daha yanımda bırak. Hem ben ona Mekke vebasının bulaşmasından korkuyorum dedi. Hazreti Amine bu teklifi kabul etti ve bir müddet daha ciğerparesinin Saadoğulları yurdunda kalmasına razı oldu. Efendimiz Aleyhisselam süt kardeşi Abdullah'la birlikte evlerinin yakınındaki çayırlıkta kuzuları otlatıyordu. Bu sırada beyaz elbiseli iki kişi geldi. Birinin elinde içi karla dolu altın bir tas vardı. Peygamber Aleyhisselam'ın karnını yarıp kalbini açtılar. Süt kardeşi Abdullah bu durumu görünce çok korktu.
Bu hadise üzerine Hazreti Halime'nin kocası Haris, "Ey Halime, onu hemen ailesine götürüp teslim edelim" dedi. Hazreti Halime Mekke'ye geldiğinde Peygamber aleyhisselam güçlü ve hareketli bir çocuk olduğundan kalabalık arasında kayboldu. Dedesi Abdülmuttalip ve Kureyş kabilesinin atlıları her yere dağılıp aradılar. Fakat onu bulamadılar. Peygamber aleyhisselamın dedesi Abdülmuttalip sevgili torununun bulunması için Allahu Teala'ya dua etti. Peygamber aleyhisselamın Tiyame Vadisi'nde bir ağacın altında olduğu haberini alınca oraya gitti. Peygamber aleyhisselamı görünce, "Ey çocuk, sen kimsin?" diye sordu. O da, "Ben Muhammed bin Abdullah bin Abdülmuttalib'im" cevabını verdi. Dedesi yaklaştı ve "Canım sana feda olsun yavrum, ben de senin deden Abdülmuttalib'im" dedi ve sevgili torununu kucaklayıp öptü. Kur'an-ı Kerim'de Duha suresinin 7. ayetinin bu hadiseye işaret ettiği rivayet edilir. Duha suresinin 7. ayetinde mealen seni çocukluğunda kaybolmuş bulup da yolunu doğrultmadı mı buyurmuştur. Aradan uzun yıllar geçti. Peygamber aleyhisselam Mekke'nin en asil ve zengin hanımı Hazreti Hatice ile evlendi. O yıllarda Hazreti Halime Mekke'ye geldi. İki cihan güneşi Efendimiz Hazreti Halime'yi görünce anneciğim diyerek derin sevgi gösterip ona hürmet ve hizmet etti. Üzerinden hırkasını çıkarıp yere serdi ve süt annesini oturttu. Bir isteğinin olup olmadığını sordu. Hazreti Halime kıtlıktan hayvanlarının telef olduğunu söyleyince Hazreti Hatice annemiz Efendimizin süt annesine 40 koyunla bir de deve hediye etti. Birçok ihsan ve ikramla devesine bindirip uğurladı. Huneyn gazvesinin sonunda Peygamber aleyhisselam ganimetleri taksim ettiği sırada Hazreti Halime Resulullah'ın yanına geldi. Bunu gören Peygamber aleyhisselam hürmetle kalkıp süt annesini karşıladı ve oturması için hırkasını yere serdi. Sonraki yıllarda Müslüman olan Hazreti Halime radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de vefat etti ve Cennetül Baki kabristanlığında toprağa verildi.